Başladı.
Hele falcı bacı bak şu falıma. Sevdiğim kız çıkacak mı falımda? Bir gün onu takacaksın koluna. De ki sana fazla para vereyim. Bir gün onu takacaksın koluna. De ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni. De ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o esmeri, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir çocuk var o çok seviyor seni. De ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir Bitlisli o çok seviyor seni. De ki sana fazla para vereyim.